Süper Lig'de ilk haftadayız. Kayserispor kendi sahasında Kasımpaşa'yı ağırlıyor. İlk hafta mücadelesinde Kadir Has Stadyumunda oynanıyor maç. Maça Kayserispor birazdan başlayacak. Takımlar çıktı sahaya. İki takım da sezona galibiyetle başlamak istiyor ve maç başladı. Campanaro döndü sola Emre Taşdemir'e. Verdi pasını Emre. Şimdi Pedro Henrique. Haber Gonay girdi araya. Taç atışını Kayserispor şimdi kullandı. Gonay stopere döndü. Aytaç. Aytaç top kaybı gelir mi Mesanovic? Tam topu kapacakken savunma girdi araya. Şimdi Tırpan. Koita. Koita'nın pası Mensah girdi araya. Şimdi Henrique verdi pasını derinlemesine. Güzel pas Cece. Açtı ortasını. Bir kafa. Etkisiz bir kafa geldi o bölümde. Ve savunma girdi araya. Şimdi kontratak şansı Quaresma ile Kasımpaşa için. Hayretinovic baş başa. Hayretinovic. Hayretinovic pasını verdi. Bir vuruş Endongala'dan. Nokta kaldı top ve şimdi hemen başlattı oyunu. Top kaybı oldu o bölgede. Mensah'a top gelmedi. Tırpan. Hayretinovic. Tırpan. Tırpan. Yine sıyrıldı. Quaresma bir top. Ters bir vuruş. Uzaklaştırmamız lazım oradan ve evet top uzaklaşıyor. İlginç bir gol olabilirdi. Az kalsın oluyordu da. Şimdi Mesanovic'te kontratak şansı. Mesanovic döndü Kraves'e. Kraves top o yandan açınca top kaybı geldi. Orta alanda Koita. Döndü sağa Endongala. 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 Orta şansı açtı ortasını, bir vuruş son anda Sapunaru. Adeta golü engelledi Sapunaru. Bir orta. Dışa doğru açılan top. O bölgede Hayretinovic aldı topu. Hayretinovic verdi pasını, top geçmedi. Miguel Lopez girdi araya ve şimdi kontratak. Kraves. Kraves şimdi verdi pasını. O bölgede Pedro Henrique, ara pası güzel. Fatih Öztürk zamanında çıktı. Top Campanaro gelmeden araya girdi. Şimdi Emre Taşdemir indirdi. Etkili geliyor Kayserispor. Campanaro vuracak. Vurdu kaleci. İkinci top. Bir vuruş direk. Direkten döndü. Kayserispor gole çok yaklaştı. Kayserispor gole çok yaklaştı. Ve şimdi kontratak şansı Kasımpaşa için. Kasımpaşa etkili geliyor. Bir orta kaleci Long. Maçta otuzuncu dakikaya girerken sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor.